Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an önümde gördüğünüz tılsım, sevdiğinizin fotoğrafı ile kendinize nasıl bağlayacağınıza dair bir tılsım. Burada görmüş olduğunuz her bir harfin hepsinin bir görevlisi ve hadimi vardır. Öncelikle bu tılsımı Perşembe gecesi sabaha karşı çiziyorsunuz. Bu tılsımın videonun açıklama kısmında resmini koyacağım. Oradan indirip çizebilirsiniz. Bugünkü ritüelimizde daha önce birlikte olup da ayrılık yaşadığınız veya sevdiğiniz kadının ya da sevdiğiniz erkeğin fotoğrafı ile o kişiyi kendinize nasıl aşık edebilirsiniz ve onu kendinize nasıl bağlarsınız bunu anlatacağım. Öncelikle kurşun kalem kullanmanızı tavsiye ediyorum ve bir kereye mahsus kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kırmızı kalemle bu harfleri çiziyoruz. Sonrasında isim yazan yerlere, bu isim yazan yerlere karşı tarafın adını ve anne adını yazıyorsunuz. Buraya sizin resminiz geliyor. Buraya da karşı tarafın resmini koyuyorsunuz. Bu tarz ritüelleri paylaşan birçok kanal var. Fakat saati, günü, azametleri, okunacak olan dua ve esmaları verilmemektedir. Anlatacaklarımı baştan sona dinlemenizde ciddi anlamda fayda vardır. Eksiksiz bir şekilde yaptığınız takdirde işlemin yapılacağı saatini, gününü, okunacak olan duaların ve esmaların hadimlerini, görevlerini, tütsüsünü ve azametini atlamamış olursunuz. Bu sebepten videoyu baştan sona kadar dinlemenizi tavsiye ederim. Fotoğraf ile aşık etme ritüeli. Evet, bu ritüeli kimler nasıl uygulayabilir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle evli, sözlü, nişanlı veya hayatında biri olan insanlar için kullanmamanızı tavsiye ederim. Aksi takdirde yapacağınız ritüel tersine dönebilir ve siz karşı tarafa daha çok aşık olup bağlanabilirsiniz. Bu sebepten anlatacaklarımı gaflete gelip de harama kullanmayın. Bu ritüel davanızda haklıysanız eğer ayrı olduğunuz eşinize, evi terk etmiş eşinize, uzun zamandır görüşmediğiniz sevgilinize, nişanlınıza, sözlünüze uygulanabilir. Geri getirmek istediğiniz kız arkadaşınız veya erkek arkadaşınız olarak da uygulanmaktadır. Çok güçlü ve şiddetli, karşı tarafı fazlasıyla etkisi altına alan bir ritüeldir.
Bazı arkadaşlar, dostlar soruyor, bu büyü değil mi? Ya da kişiyi kendimize zorla mı getirelim? Giden gitmiştir gibi konuşmalar yapıyor. Fakat ben burada büyü değil, ritüel ve terkip uygulamanızı sağlamak istiyorum. Seven ve gerçekten aşık olan, pişmanlık yaşayan kimseler için faydalı paylaşımlar yapmak ve faydasını görmek, güzel şeylere vesile olmak tek temennimizdir. Ritüele başlamadan önce en önemli şeylerden bahsetmek istiyorum. Bir, ortamın temiz olmasına çok dikkat edilmeli. Bunun için yapmanız gereken bu ritüeli yapacağınız ortamın çok temiz olmasına dikkat etmelisiniz. Unutmayın ki okunacak olan duaların, esmaların görevleri, isimleri okundukça o ortama geleceklerdir. Okunacak olan duaların ve esmaların hadimleri, görevleri bu ortama giriş yapacağı için korkmamanızı tavsiye ederim. Bu tılsımı çizerken öncelikle gusül abdesti alınmalı ve abdestsiz bir şekilde bu tılsımı çizmemenizi önermekteyim. Sonrasında bu ritüeli yapacağınız gün Perşembe gecesi sabaha karşıdır veya kamer ve güneş saati tercih edilmelidir. Bu ritüeli yaparken veya bu tılsımı çizerken lübani zeker tütsüsü veya buhru yakmalısınız. Gelecek olan gözle görülmez varlıkların gıdasıdır. Unutmayalım. Şimdi ritüeli nasıl yapacağınızı anlatıyorum. Örnek anne adınız Havva. Sizin adınız Hatice. Karşı tarafın anne adı Gül ve karşı taraf adı Fatih olsun. Öncelikle bu isimlerin ebced değerlerini bulmamız gerekir. Bunun için videonun açıklama kısmında size kaynak siteyi paylaşacağım. Ve kendi adınızı, anne adınızı, karşı tarafın adı ve anne adının ebced değerlerini toplayacaksınız. Anne adı Havva, ebced değeri 21. Kendi adınız Hatice, ebced değeri 622. Karşı tarafın anne adı Gül, ebced değeri 50. Karşı tarafın adı Fatih, ebced değeri 489. Bu dört ismin ebced değerlerini topluyoruz ve 1182 rakamını elde ediyoruz. Bunu not alalım. Perşembe gecesi temiz ve sessiz bir ortamdayken gusül abdestini aldıktan sonra bu görmüş olduğunuz tılsımı çizmeniz gerekiyor.
Sonrasında karşı tarafın resmini buraya koyuyoruz ve sizin resminiz de bu tarafta oluyor. Sonrasında karşı tarafın resmine bakarak besmele çekerek Bismillahirrahmanirrahim. Yuhubbinehum kehebbüllezine amenu eşeddi hubbullahu ve cealeş şemse ziyaen vel kamere nuren vallahi alimi bizatis sudur diyoruz ve bu azameti 77 kez fotoğrafa okuyoruz. Karşı tarafın fotoğrafını 77 kez okuyoruz ve üflüyoruz. 77 adet okuma bittikten sonra her bir okumada karşı tarafın resmine üflüyoruz. 77 adet okuma bittikten sonra Ya Rabbi senin hakkın için karşımda fotoğrafı bulunan Güloğlu Fatih'i bütün bedenini, ruhunu, aklını ve kalbini kendime bağlıyorum. Beni sevsin, bana aşık olsun, beni özlesin, beni hiç terk etmesin şeklinde bir kez tekrarlıyoruz ve fotoğrafa tekrar üflüyoruz. Buradaki dileğinizi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. 77 kere okunacak olan azamet bittikten sonra ebced hesabı ile hesapladığımız 4 ismin sonucunda çıkan 1182 rakamına göre çekeceğimiz esmalar ise 1182 adet Ya Cami, Ya Kavi, Ya Vedud esmaları olacaktır. 77 kez okunacak olan azamet bittiğinde 1182 adet yani sizin çıkardığınız 4 ismin toplamındaki sayı adeti kadar Ya Cami, Ya Kavi, Ya Vedud üçünü aynı anda söyleyerek bu bir tekrar olacaktır. Bu şekilde 4 ismin ebced değerinin toplamı kadar zikredilmelidir. Esmaları zikrettikten sonra sizin resminiz buraya gelecek bir şekilde önüne koyulup karşı tarafın resmi buraya gelecek şekilde arka tarafa koyulup bunu katlayacaksınız bu şekilde. Bir kez daha katladıktan sonra bunu tüm okumalar bittikten sonra ateşe atıp yakacaksınız.
Eğer işlemi çok güçlendirmek ve karşı tarafı daha çok ruhi bunalıma kapılmasını, sizi özlemesini ve acilen aramasını isterseniz bir kase içerisine 77 adet karabiber koyarak azameti her bir okumanızdan sonra hem fotoğrafa hem karabibere hem tılsıma üfleyerek o karabiberleri ateşe atabilirsiniz. Anlatmış olduğum bu ritüel çok etkili ve keskindir. Harama kullanmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şifa ve dua ile kalın. Allah'a emanet olun.